Zeber'in gidişiyle normal hareketlerime döndüm ve kapıya doğru ilerleyip dışarıda olanları görebildiğim kadar seyrettim. Zeber'in tedavisine başladığım anda başlayan kargaşa bana o anda kaçışın fikrini vermişti zaten. Ama Zeber'in sıkıntı yaşaması ihtimaline karşı ona açık etmedim. Artık ne yaparsam yapayım en ince detayına kadar planlamalıydım. Hata yapma şansım yoktu. Gece ilaçlar verildikten hemen sonra planımı devreye sokup kargaşanın fitilini ateşleyecektim ki hastanede personel sayısı azalmış olacağından çıkmam da daha kolay olacaktı. Tek sorun sürekli kilitli olan kapımdı. Yatağıma oturdum. Planın detaylarını düşünmeye başladım. Saatler ilerliyordu. Nihayet hava kararmaya başlamıştı. Planımın üzerinden sürekli geçiyor, detayları atlamamak için kafama kazımaya çalışıyordum. İlaç saati geldiğinde planı devreye sokmanın da vakti gelmişti. İlacı alıp içtim ve oturduğum yatağımda sırtımı görevliye dönerek uzandım. Görevli odadan çıktığı anda elimi ağır ağır ağzıma götürdüm ve çıkarıp avucumda tuttum ilaçları. Aradan yarım saat geçtiğinde yerimden kalkarak lavaboya gittim ve ilaçları atıp elimi yüzümü yıkadım. Artık hazırdım. Herkesin uyuma vakti gelmek üzereydi. Yatağıma geçerek tekrar uzandım ve Zeber'e seslendim. Gidişine oranla daha iyi bir görüntüyle gelmişti karşıma. Emret Süleyman. Zeber, şimdi beni çok iyi dinlemeni istiyorum. Buradan çıkış için yaptığım planı devreye sokabilmem için üç tane çok güvendiğin, güçlü olan cinleri bulup getirmen gerek. Bunlardan birisinin ise insanlara görünme konusunda ve kılık değiştirebilme konusunda çok iyi olması gerek. Anladım Süleyman. Hemen geliyorum. Zeber birkaç dakika sonra yanında iki tane çok iri, bir tane de garip görünen bir cin ile geldi. Bu cinlere ne kadar güvenirsin Zeber? Onlar daha evvelden kafir olup sonradan Dina sayesinde Müslüman olan cinler. Uzun yıllardır da bizimle beraber birçok davada omuz omuza savaştılar. Yani güvenim tamdır. Beni iyi dinlemenizi istiyorum. Çok fazla zamanımız kalmadı. Planımı eğer eksiksiz şekilde halledebilirsek burada olmadığımızı anlamaları epey zamanlarını alır. Biz de bu esnada epeyce uzaklaşmış oluruz.
Zeber, senin görevin, hani senin iyileşmen için dua okuduğum anda hastanede olan kargaşa vardı ya, onun aynını yapman ve hastalara musallat olmuş olan cinleri delirtmen. Ben buradan uzaklaştığım andaysa bütün hastaları bayıltıp zarar görmelerini engelleyeceksin. Emredersin Süleyman. Kafamı Zeber'in solunda olana çevirdim. Senin görevin bu hastanenin elektriklerini ve jeneratörünü devre dışı bırakmak. Her yerin kapkaranlık olmasını istiyorum. Sağ tarafta olana dönerek senin görevin ise beni kimsenin fark edememesi için karşıma gelebilecek bütün insanların kendinden geçmesini sağlamak. Ama bir görevin daha var. Önce bunu yapacaksın, ardından demin söylediğimi. Oda yerini tam olarak bilmiyorum ama senin için bulmanın zor olduğunu düşünmüyorum. Şu arka çaprazımda olan kameranın kablosunu takip edip gittiği yeri bulman ve orada bizleri izleyen birinin olup olmadığını anlaman. Eğer birisi varsa bayılt gitsin. Her ne kadar enerjileri tamamen kesiyor olsak da onun güvenlik amacıyla bir aküsü olabilir. Risk alamayız. Sonuncu cine döndüğümde ise ben sana onay verdiğimde bu odanın kapısının kilidini açacaksın. Her ne kadar kilitli olsa da beni kontrol için kapıyı deneyebilirler. Kapıyı açtıktan sonra şu an benim yatışımı görüyorsun ya, aynı benim gibi ben kalktıktan hemen sonra uzanıp bizden haber gelene kadar da burada duracaksın. Herkes beni anladı mı? Cinlerin başlarıyla onay vermelerinin ardından peki o halde başlıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Hepsi bu duama amin diyerek karşılık vermişti. Zeber, ilk sen başla o halde. Emredersin Süleyman. Zeber, hastanede istediğim kaos ortamını başarıyla sağlamış, herkes sağa sola koşuşturmaya başlamıştı. Cinlere sırasıyla onay verdim. Her biri görevini hakkıyla yapmayı başarmıştı. Odamın kapısı tahmin ettiğim gibi personelce kontrol edilmişti. Onlara göre bir katildim ve bunu yapmaları normaldi. Görevlinin uzaklaşmasıyla cin kapının kilidini açtı. Hastane karanlığa büründüğünde sadece çok az ışık yayan şarjlı birkaç acil uyarı lambası kalmıştı geride. Zeber'in işi tamamlanmıştı. Yanımda bittiğinde bana en kolay çıkabileceğim yolu göster Zeber diye emir verdim.
Her ne kadar hastanede olan kaos ortamı kaçmam için uygun hale geldiyse de öyle elimi kolumu sallaya sallaya ana kapıdan çıkamazdım. Zeber, beni gölgele. Yerimden kalktığım görünmesin. Cinin yerime geçmesiyle hızla kapıya yöneldim. Camdan birkaç kere etrafa bakındım. Kimsenin olmadığından emin olunca Zeber'in yol göstermesiyle hastanenin yemekhanesine indik. Orada çöplerin atıldığı deliğe yöneldim ve hızla içerisine girdim. Çıktığım yer haliyle çöplerin toplandığı yer olmuştu. Etrafıma birkaç bakışın ardından eğildim ve dikkat çekmeden hızlıca ağaçların arasından hastane duvarının dibine geldim. Duvar tırmanabileceğimden çok daha yüksekti. Ne kadar zıplasam da boyum yetişmemişti. Buraya kadar gelmişken geri dönemezdim. Mutlaka bir şekilde buradan çıkmam lazımdı. Duvarın dibinden ilerlemeye devam ettim. Hastanenin güvenliklerinin bir kısmı personele yardım için içeriye girmiş. Geri kalanları ise bahçede ellerinde fenerlerle kaçış olabilir riskine karşı çok seri hareketlerle dolanıp kontrollerini yapıyorlardı. Onları hiç hesaba katmamıştım ve biri şu an tam üzerime doğru geliyordu. Zeber, hemen bir şeyler yap. Zeber, sanki vereceğim emri bekliyormuşçasına oldukça iri bir köpek haline büründü ve hızla güvenliğe doğru havlayarak koşmaya başladı. Güvenlik, başta küçük bir köpektir, kovarım düşüncesiyle jopuna sarılsa da Zeber'in büyüklüğünü gördüğünde Allah diyerek topukları kıçına vura vura koşmaya başladı. Onun bu koşuşuyla diğer güvenlikler de Zeber'i görmüşlerdi. Hastane binasına doğru hep birlikte koşuyorlardı. Kapıya iyice yaklaştıklarında Zeber'e geri gelmesi için seslendim. Zeber aynı kılıkta koşarak bana doğru ilerlerken güvenlikler arkasından baka kalmışlardı. Güvenliklerle aramızda epey mesafe vardı. Beni görmeleri mümkün değildi. Zaten epey hızlı koştuklarından yeniden buraya gelmeleri de nefeslerini toplamalarının zorluğundan kolay değildi. Duvarın dibinden ilerlemeye devam ederek çıkmak için bir yol aradım. Hastanenin durumundan ve vazifesinden dolayı duvarlarının bu kadar yüksek olması, duvarın üst kısmında ise tel örgü olması normaldi ama bir yolunu bulamazsam bu olanlar için benimle hiç iyi konuşmazlardı. Başıma geleceklerden emin bile değildim.
Hastanenin en ücra noktasına gelmiştim. Lakin umudum tükenme noktasına gelmişti. Dina'ya uzakta beklemesini söylemiş olsam da o olmadan buradan çıkamayacağım aşikardı. Zeber, hemen Dina'ya git, yüzünü ve kadın olduğunu belli etmeyecek bir şeyle kendini gizlesin. Buradan çıkmamı sağlayacak bir ip bulsun ve arabayla değil, koşarak buraya gelsin. Zeber yanımdan kaybolduğunda duvarın dibine çöktüm ve olabildiğince dikkat çekmeden beklemeye başladım. Hastanede olan kaos halen devam ediyor, sesler buraya kadar çok az da olsa geliyordu. Yaklaşık on dakika sonra hastanenin sesine uzaktan eklenen koşma sesi kulaklarıma dolmaya başladı. Yerimden kalkarak beklemeye başladım. Çok geçmeden Zeber yanımda belirdi. Onun hemen ardındansa duvarın tepesinden kalınca bir urgan sarktı. Kısık sesle sağlam bir yere bağladıysan geliyorum dedim. Aynı tonda evet, hadi fazla zamanımız yok, gitmemiz gerek diyerek Dina karşılık verdi. Besmele'yi çeker çekmez ipe asıldım. Hızla duvardan tırmanıp tel örgüyü geçtim. İpi toplar toplamaz da Dina önde, ben arkasında koşmaya başladık. Hastanenin arka kısmında genişçe bir çayır alanı vardı. Her ne kadar ön kısımlarında az çok yerleşke, iş yerleri falan olsa da korkan insanlar arka kısmına ev falan yapmamıştı. O boş arazide beş yüz metre kadar koştuk. Evlerin olduğu yere anca yaklaşmıştık. Bir süre bir ağacın dibinde soluklandık. Az da olsa nefesimizi toparlayınca sakin hareketlerle sokaktan ilerleyip hava alıyormuşuz edasıyla arabaya yaklaştık ve bindiğimiz gibi Dina gaza bastı. Zeber, hemen hastaneye git ve her şeyin normale dönmesini sağla. Benim yerimde yatan cin hariç diğerlerini alıp gel. Benim yerimde yatansa bir gün boyunca benim gibi davransın. Sana söylediklerimi harfiyen yapsın. Biz o zamana kadar çoktan kaybolmuş oluruz. Emredersin Süleyman. Zeber'in gidişiyle arka koltukta uzandım. Nihayet o kabus yerden kurtulmuştum. Olduğumuz şehirden çıkana kadar ikimizin de ağzını bıçak açmadı. Şehirden on kilometre kadar uzaklaştıktan sonra Dina bir dağ yoluna saptı. Birkaç dakika kadar o yolda ilerledik. Ardından Dina aracı kenara çekti. Geldik mi? Hayır. Daha çok yolumuz var. Biraz kendimize gelelim diye durdum. Dina kapıyı açarak indi. Ben de yerimden doğrularak etrafa bakındım ve araçtan indim.
Dina yanıma gelerek bana sarıldı ve başardık Süleyman, başardık diyerek gülmeye başladı. Ben de ona sarıldım. Hakkınızı ödeyemem. Sayenizde başardık bunu diyerek karşılık verdim. Dina'nın şen kahkahası kurduğum cümlenin birkaç saniye sonrasında birden kesildi ve yahu ben seni her kurtardığımda seni böylesine iğrenç kokarken mi bulacağım? Anladık. Yetenekli, güçlü birisin ama bu huyunu bırakmazsan bir daha sana yardım etmem baştan söyleyeyim dedi. Cümlesinin ardındansa sarılmamızı sonlandırıp suratıma baktı. Onun bu lafıyla üzerimde olan şeyi hafifçe kaldırıp burnuma götürdüm. Ardından kollarımı kokladım. Haklıydı. Çöpün içinden çıktığım için leş gibi kokuyordum. Ne yapayım? Sen benim kurtarıcımsın. Adın Dina. Adı üzerinde. Ne zaman pisliğe batsam imdadıma geliyorsun. Bu kadarı da olur artık diyerek mahcup bir şekilde güldüm. Bu cevabım Dina'nın da çok hoşuna gitmiş, aynı gülüşle karşılık vermişti. Gülmesi bittiğinde ise evet, ben kurtarıcın Dina. Neyse ki senin bu halde olacağını önceden tahmin ettim de sana giyecek bir şeyler getirdim yanımda. Gel, eline su dökeyim, yüzünü falan yıka, yeni kıyafetleri giy, parfümünü sık, öyle yola devam edelim. Sabah olmadan seni gizli yere bırakacağım. Ne olur ne olmaz geri dönmem gerek. Benden şüphelenirlerse gelip evime bakabilirler. Orada görünmem üzerimde olan şüpheyi ortadan kaldırır. Birkaç gün sen orada kalır dinlenirsin. Ben de şüphelenmediklerinden ve izlenmediğimden emin olduktan sonra yanına gelirim. Haklısın. Sana çok teşekkür ederim. Sen olmasan ben ne yapardım? Henüz teşekkür etmek için çok erken. Sadece plan yapan sen değilsin. Planlarımın geri kalanını duyduğunda ve gördüğünde işte o zaman teşekkür edersin. Hızla yüzümü yıkayıp üzerimi değiştirdim ve direksiyona geçtim. Dağ yolundan bir süre devam ettikten sonra bir köyden geçtik. Ardından yine ana yola bağlandık. Dina'nın tarifine göre ilerliyordum. Saat sabahın dördü olduğunda nihayet varabilmiştik. Burası öylesine bir yerdi ki etrafta ne bir ev, ne bir insan, ne de bir hayvan yoktu. Dağlık sapa bir yerdi. Dina'ya dönerek burayı nasıl buldum böyle diye sordum.
Burası benim babaannemin eviydi. O da benim gibi bu işlerle ilgilenirdi. Ben on yaşındayken vefat etti. Ailemin yanına arada sırada gelir giderdi. Ben liseye başlayana kadar onun böyle işlerle uğraştığını bilmezdim. Onun ölümünden sonra onun hizmetinde olanlar bana sirayet etti. Başta korksam da zamanla her şeye alıştım. on altı yaşında aileme babaannemi sorduğumda başlarda inkar edip detay vermediler ama yaşadıklarımı anlatınca onlar da olanı biteni anlattılar. Sonrasında ben de bu işe merak salıp onun kitaplarını okuyup öğrendim. Daha sonra bu işlerle ilgilenen bazı insanlarla görüşüp farklı farklı eğitimler aldım. on dokuz yaşında ise ilmimin zirvesine ulaşıp emanetlerimi aldım. Aldığım birkaç yıllık eğitimleri de sayarsan neredeyse yedi senedir bilfiil bu işi yapıyorum. Dina ile aramda tahminimce dört ya da beş yaş anca vardı. Ben senden daha eskiyim desene. Eski olman ya da güçlü olman bilgi olarak benden üstün olduğunu göstermez. Sende olan saf güç benden daha fazla. Bunu kabul ediyorum. Eğer doğru bir eğitim alırsan ben ve benim gibi olan yüzlerce insandan daha ileride olursun. Beraber arabadan indik. Benim arabamı bulmuş ve buraya getirmişsin Dina. Evet. Polislerin olay yerinde yaptığı incelemelerin hemen ardından onu kaçırarak buraya getirdim. Evin içerisinde ise geride kalan ne kadar eşyan varsa bir odasında seni bekliyor. Sana bir hafta kadar yetecek malzeme aldım. Ben de en geç bir hafta sonra gelmiş olurum. Şimdi kendi aracımla dönmem gerek. Binadan ayrılırken birkaç komşuya ailemin yanına gidip ertesi gün geleceğimi söyledim. Annemlerin de durumdan haberleri var. Orada da benim kılığımda olan bir cin kaldı ve saat sekiz gibi herkesin göreceği şekilde evden ayrılarak yola çıkacak. Bu sayede de herkes beni orada bilecek. Bir sürü şahidim olmuş oldu. Yani senden haber alır almaz planımı devreye soktum ve planın hiçbir yerinde bir açık bırakmadım. Tebrik ederim. Çok zeki ve akıllıca bir iş yapmışsın. Şimdi benim gitmem gerek. Zeber'i sana bırakıyorum. O devamlı etrafta dolaşarak seni kontrol edip koruyacak. Bir şey olursa gerekenleri o yapacak. Sen de istediğinde içeride olan sana bıraktığım cep telefonundan bana ulaşabilirsin. Ya da Zeber'le haber uçurabilirsin.
Son olarak unutmadan, içeride okuman için bir sürü kitap var. Atlamadan hepsini dikkatle okursan ilim olarak seni bayağı geliştireceklerdir. Ben de gelirken eğitiminin tamamlanması için gereken kitaplarımı yanımda getireceğim. Benim kitaplarımı anlayabilmen için orada olanların hepsini en ince detayına kadar öğrenmen gerek ki sana bir altyapı olsun. Merak etme, ben başımın çaresine bakarım artık. Biliyorum, sende olan değişimi fark etmedim sanma. Hoşça kal. Sen de Dina, sen de hoşça kal ve kendine dikkat et. Beni merak etme sen. Her defasında seni pislikten kurtaran sonuç olarak benim. Dina gider ayak lafı çakmış, gülerek arabasına binip yola koyulmuştu. Evin çevresinde bir süre dolanarak ne var ne yok öğrenmeye çalıştım. Dışarıyı keşfimden sonra evin içerisine girdim. Saat daha çok erkendi ve dinlenip kendime gelmem gerekiyordu. Birkaç saat bile olsa uyumak bana iyi gelirdi. Uyanınca ne yapacağıma sonra bakardım. Evin dışı eski görünse de içerisi gayet bakımlı ve temizdi. Anlaşılan ben gelmeden evvel Dina gereken ne varsa yapmıştı. Onun hakkını ödeyemezdim. Onun da dediği gibi beni bir kez ölümden, bir kez de o delikten kurtarmıştı. Onu ilgilendirmese bile savaşlarımda yanımda olmuş, kendi canını tehlikeye atmıştı. Bu düşünceler ile kendimi koltuğa bıraktım ve Zeber'e Dina'nın evine varmasıyla hastanede olan oyunu sonlandırmasını söyledim. Merak etme Süleyman, sen dinlen. Ben gereken her şeyi kontrol edip halledeceğim. Zeber'in bu sözüyle yumdum gözlerimi. Aradan geçen birkaç saatin ardından uyandım. Yerimden doğruldum ve Dina'nın bahsettiği odayı bulup birkaç kıyafet aldıktan sonra yıkanmak üzere banyoya girdim. İyice temizlendim. Gusül abdesti ve normal abdest alarak banyodan çıktım. Nihayet güzel bir kokuya kavuşmuş, kendime gelebilmiştim. Giyindikten sonra seccadeyi alarak kıbleyi buldum ve namaz kılmaya başladım. Hastane ortamında da elimden geldiğince ve ilaçların müsaade ettiği oranda kılıyordum namazlarımı ama ilaçların da etkisiyle kıldığım namazlarımın doğruluğundan emin olamıyordum. Üstelik ilaçlar yüzünden kıldığım namazlarımdan keyif alamıyor, ibadetimi eksik bırakmamak için çabalıyordum sadece.
Allah'a yaşananlardan dolayı yalvarıp af diledim. Yaşanacak olanlar içinse benim yanımda olmasını, gücüme güç katmasını diledim. Kıldığım namazlarımdan uzun süre sonra ilk kez huşu duymuştum. Birkaç saat boyunca ibadetim devam etti. Namazım ve tövbelerim bittiğinde dolaptan bir şeyler çıkararak yedim. Artık planın geri kalan kısımlarını düşünme ve hayata geçirme vakti gelmişti. Kafamda bazı şeyler şekillenmeye başlamıştı. Dina gelene kadar birkaç farklı plan kurup o geldiğinde en doğru olanı seçerdik. Ortalama bir haftam vardı önümde ve okuyup anlamam gereken onlarca kitap. Kahvaltıdan kalan çayı ısıttım ve bir bardak alıp kanepenin birine yerleştim. Birkaç dakika derin derin nefesler alıp verdim. Artık zihnim boşalmış, kitaplara odaklanabilir hale gelmiştim. Bardağı ve demliği kanepenin yanında olan fiskos masası benzeri olan masanın üzerine bıraktım. Ardından kitaplardan rastgele birini seçerek okumaya başladım. Dina yine haklı çıkmıştı. Kitapların içerikleri oldukça karmaşık ve anlaşılması zor içeriklerdi. En eskiden en yeniye, en zayıftan en güçlüye. Her ne ararsan ara bu kitapların içerisinde vardı. Yavaş yavaş anlaya anlaya ilerlemeye gayret gösteriyor, anlamadığım noktaları tekrar tekrar okuyordum. Saatler birbirini kovalıyordu. Öğlen saatlerine doğru Zeber yanımda belirdi ve Dina'nın evine vardığını, hastanede olan Cin'in ise görevini tamamladığını söyledi. Desene Zeber, asıl kaos şimdi kopacak orada. Yerimden doğruldum ve eski otuz yedi ekran olan televizyonu açtım. Görüntüler oldukça kötüydü. Antenin ayarı geçen yıllar içerisinde bozulmuş olmalıydı. Şu an için bana görüntü değil de ses lazımdı. Eğer kaçışımı fark ettilerse mutlaka ortalığı ayağa kaldırırlardı. Birkaç kanal gezdim ve diğerlerine göre en iyi çekeni bulup sesini dikkatimi dağıtmayacak şekilde açtım. T V'nin sesi arka plandan gelirken ben kaldığım yerden kitaba bakınmaya devam ettim. Kaybolduğumu fark etmeleri uzun zamanlarını almazdı. Ama asıl kaçtığım anı anlamaları ve kayıtları izlemeleri uzun sürerdi. Akşama kadar bir şeyleri anca çözebilirlerdi.
Aradan birkaç saat anca geçmişti ki aklıma bizi tuzağa düşüren şerefsizin de bunu izleme olasılığı geldi. Eğer denk gelir de görürse beni bulmayı yeniden deneyebilirdi. Bir şekilde Dina'yı uyarmalı ve kendimi de koruma altına almalıydım. Telefonla aramam ve konuşmam şu an için sağlıklı olmayacağından Zeber'i çağırıp durumu anlattım ve Dina'ya haber vermesini istedim. Zeber'in yanımdan ayrılmasıyla ben de evi gizlemenin yollarını aramaya başladım. Bir şekilde korunaklı hale getirmem gerekiyordu. Biz ona saldırmadan onun bize saldırmaması lazımdı. Kitapların birinde gizlemeyle alakalı bir şeyler mutlaka olmalıydı. Hızlıca yerimden kalktım ve kitapları kurcalamaya başladım. Birinde suyla ve okumayla yapılan bir gizleme vardı ama etkisi geçiciydi. Her gün mutlaka tekrarlanması gerekiyordu. Şu an elimde adam akıllı malzeme olmadığından da en azından daha iyi bir seçenek bulana kadar beni idare etmesi için yapmam gerekiyordu. Kitapta yazanları harfiyen uygulayıp bir kova suyun içerisinde hazırlığımı yaptım. Ardından da dışarıya çıkarak evin çevresinde arabayı da içerisine alacak şekilde dolandım. Toprağın suyu emmesiyle gerçekleşen bir olaydı bu ama uzun zamandır yağmur yağmadığı için döktüğümün kuruması uzun sürmezdi. Hızla eve girdim ve dört kez aynı işlemi tekrarladım. Toprağın suya doyduğundan ve kolayca kurumayacağından emin olana kadar yaptım bunu. Şimdi rahatlıkla içeriye girebilir ve kaldığım yerden devam edebilirdim. O gün akşam saatine kadar bekledim ama haberlerde benimle alakalı hiçbir olaya yer verilmedi. Ya anlayamamışlardı ya da medyaya yansımasından evvel kendi kendilerine bu işi çözmeye çalışıyorlardı. Hava iyice kararmıştı. Bir sonraki bölüm çarşamba gecesi sizlerle olacak. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bana destek olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.